Özlüyorum her gün, her dakika. Umut doluyum. Sanki geleceksin diye. Umutsuz kalıyorum her geçen günden. Böyle hissetmenin tek anlamı kayıp demek. Görmemek değil seni, görememek. Hissiyatlarım çok değişti sanki. Eskisi gibi ağlayamıyorum. Çünkü gözlerimden yaş akmıyor. Gözlerim çok ağrıyor. Her gün daha fazla özlüyorum. Her gün daha fazla bekliyorum gelmeni. Yokluğuna alışamıyorum. Alışmak da istemiyorum zaten. Ama gelmeni de bekliyorum.